Merhaba, bugün size Hatay usulü kuru dolma yapacağım. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Bir iri kuru soğanımız var. Bir tutam maydanozumuz var. Bir bardaktan birazcık fazla, biberinize göre onu ayarlayabilirsiniz. Bulgurumuz var. Yazdan hazırladığım domates konservem var. Bir bardak kadar. Eğer konserveniz yoksa 2 domates yeterli gelecektir. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçam var. Bunun üzerine ilave olarak 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi. Tuz ve karabiber. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Salçalarım tuzlu olduğu için ben az tuz kullanıyorum. Bu şekilde karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Dolmalarımızı doldurduktan sonra üzerine de güzel bir sos yapacağım. Yağlı, kuru naneli, sarımsaklı bir sos. Pişirmeden önce o sosu dökeceğim üstüne. Böylece dolmamız daha lezzetli oluyor. Kuru dolma için yayvan bir tencere tercih etmenizi öneririm. Doldurmaya başlayalım. Çok fazla doldurmuyoruz biberlerin içine. Çünkü içindeki bulgur şişeceği için dışarıya taşma yapabilir. Şu şekilde yapıp yatay bir şekilde tenceremize koyuyoruz. Aynı şekilde çok fazla doldurmadan birbirlerinin üstüne gelecek şekilde balık sırtı gibi dolmalarımızı diziyoruz. Bu şekilde hem içinden çıkmıyorlar hem de güzel pişiyorlar. Evet, dolmalarımızın sonuna geldik. Son iki dolma kaldı sanırım. 4 tane arttırdım. Keşke bir kaşık daha bulgur koysaymışım. Yo, bir tane daha dolduracağım galiba. Son biberimizi de doldurduktan sonra koyalım ve sosumuzu yapalım.
Dolmayı pişirmek için bir sos hazırlayacağımı söylemiştim. Sosumun malzemeleri burada. Şimdi onları bir kabın içerisinde karıştıracağım. İlk önce bir çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir çay bardağı da içine kullanmıştık zaten. Dolma yağı sever. Çok fazla olduğunu düşünmeyin. Bir yemek kaşığı nar ekşisi. İçinde de 2 kaşık vardı zaten. 2 tatlı kaşığı kuru nane. 2 iri diş sarımsak rendeledim. Sarımsaklarınız küçükse 3 veya 4 olabilir. Sarımsak da çok güzel oluyor. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Ve dolmamızın her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Sonradan üzerine su ilave edeceğim için topak kalması sorun değil. Kaynarken de zaten dağılacak her tarafına. Evet, bir bardak kadar bulgur koymuştum. Suyum 2 bardak. Pilav gibi düşünün. Bir bardak bulgura 2 bardak su koyarız. Bu da aynı şekilde 2 bardak su. Şöyle sallayalım. Her tarafına gelsin. Üzerine bir kapak kapatalım. Pişerken dağılmasın. Ve kapağını kapatıp ocağın üzerine gitmeye hazır. Evet, dolmalarımız şu anda pişti. Çok güzel çatal giriyor. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Servis tabağına alıp sizlerle buluşturacağım. Dolmalarımız pişti. Şimdi bir tabağa ters çevireceğim. Servisi daha kolay olur diye düşünüyorum. Ve dolmalarımız servise hazır.